İhlas ne talebeye bakıyor, ne üstada bakıyor, ne şeyhe bakıyor, ne ona ne. İhlas ayrı bir şey. İhlas ayrı bir şey. Bu nasıl bir şeydir ki, nasıl bir iksirdir ki Hazreti Ömer, Hazreti Ali ile beraber Üveys'i aramaya gidiyorlar. Öyle mi? <laughs> Hazreti Ömer Hulefai Raşidin'den Hazreti Ömer, Aşere-i Mübeşşere. İhlas ayrı bir şey. Hacıların içerisinde Üveys'i arıyor ki elini öpe. İçinizde Üveys diye biri var mı diyor. İhlas ayrı bir şey. İhlasın üstadlıkla veyahut da hocalıkla ya talebelikle alakası yok. O ayrı bir şey. Ayrı bir şey. Aynen doğru söylüyor. Yani insanın çevresi ihlaslı olursa kendisi de ihlaslı olur. Çevresi ihlası muhafaza etmezse kendisi de ihlası muhafaza edemez. Bir eder, üç eder, dördüncüde hataya düşer. İnşallah samimi ihlasınızı ben de ihlastan kurtarırsınız. Doğru söylüyorum. Bunda hiç tevazu yok yani. Hiç tevazu yok. O Tahiri Mutlu'da nasıl bir ihlas vardı? İnsan aklı duruyordu. O Said Gece Gezen, Allah rahmet etsin, yakında vefat etti. Konyalı. Hapishanede işkence yapıyorlar kendisine, Konya hapishanesinde. Allah'ım diyor. Hapishanenin bütün lambaları patlıyor. Tamamı. Allah'ım diyor. Hapishanenin bütün lambaları küm. Patlıyor, sönmüyor, patlıyor. Nasıl bir ihlas yakalamış. O andaki ihlas. İhlas ayrı bir ruh, ayrı bir mana. Ayrı bir mana. Burada da tevazu yok yani. Burada da tevazu yok. Evet, peygamberler peygamberdir ama onları ayakta tutan da sebepler noktasında etrafındaki sahabesidir. Etrafındaki sahabesidir.
Hem itiraf ediyorum ki samimî ihlâsınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız.
Şimdi bizim, tabii herkesin ölçüsü kendine göre. Kuş demiş ki serçe, demiş bir daldan bir dala uçarken 1000 kantar yağım eriyor. Duyanlar gülmüşler. <laughs> Senin cirmin ne demişler. Sen kaç gramsın ki 1000 kantar yağın eriyor. Benim ölçüm de bana göredir demiş. Benim tartım da bana göredir. Şimdi diyor ki Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Kuddise Sırrı hatası ilmi değil, keşfi değil, fikri değil. Demek bizim bilmediğimiz daha neler var yani ölçü olarak. Bir adam ya alimdir ya değildir, ilmidir. De, ölçümüz bizim o. Ya fikridir, bu adamın fikri yok dersin. Veya keşfi, anlamıyoruz ama keşfi demek, bunun hatası da keşfi. Şimdi Bediüzzaman gibi biri diyor ki, bu işin ustası, laboratuvarı diyor ki, Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Kuddise Sirruhul Aziz hatası ilmi değil, keşfi değil, fikri değil. Demek başka çok şeyler var ya bizim bilmediğimiz. Demek çok şeyler var. Şimdi Üstad Hazretleri ihlas derken biz bir şeye samimi inanmak anlıyoruz. Yani bunun öyle değil ki yani bu. Şimdi diyor ki sahabenin bir avuç arpa sadakası sahabe olmayanın Uhud dağı kadar altın sadakasından kıymetlidir. Risale'de yazılı bu. Sahabenin bir avuç arpa sadakası sahabe olmayanın Uhud dağı kadar altın sadakasından kıymetlidir. Be güzelim, tartıyla olsa değil, hacimle olsa değil. Hani neyle oluyor yani bu nasıl oluyor da bir avuç Uhud dağını geçiyor? Altın sadakası o da. Arpa altın.
Şimdi Üstad Hazretleri beni bir derece ihlasa sokan, beni bir derece şan şöhretten kurtardınız derken biz anlıyoruz ki bizim anladığımız şan şöhret öyle değil. Teraziler inceleştikçe iş değişiyor. Kendi mertebesinde bir şeyden bahsediyor Üstad. Kendi mertebesinde, bizim mertebede bir şeyden bahsetmiyor. Şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. Acaba riyanın hangi mertebesi bu? Riyanın hangi mertebesi? Kuyumcu terazisi mi? Hurdacı kantarı mı? Veya kuyumcu terazisi çok geriye kalan bir terazi şekli mi? Onların yani Üstad Hazretleri'ne 40 senedir seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde yani bizim gördüğümüz kadarıyla ne yemek yiyor, ne yemek, ne yiyor, ne içiyor, ne üstadın o yemek yemek midir yani? He? 36 tane çörek bir sene 70 daha da var devam eder diyor. Ayda böyle 3 tane bunun gibi ekmek yemiş, çörek. Daha da var diyor ne kadar gittiyse. İşte birisi Feyzi Efendi'nin şeyinden bahsediyor. Diyor evi yeni yapıldığı zaman eski evinde bir şey vardı, bir kutu, bir fırıncı kömür vermişti kendisine diyor. O kutuyu kömür doldurmuştu. O evi bir eski evinde yaktık bitmedi, yeni evine de taşıdık, daha ne kadar gitti bilmiyorum diyor. Yani Üstad bunları söylerken bizim avami mertebeyi düşünmemek lazım geliyor. Yani ben bir onu şey etmek için yani zorlamalı bir tevilde bulunmuyorum yani. Ölçü, kantar değişik. 40 sene seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde. Biz üstadın hayatını biliyoruz. 24 saat yanında 6-7 sene, 24 saat kendinden ayrılmayan zatın ifadesi. Günde 45 dakika, 1 saat, 1,5 çok ender uykusu vardı diyor. <laughs> Haşa bunların bize yanlış söylemeye mecburiyetleri yok. Sadık insanlar. Ölçü. Bizim böyle bir zat diyor ki ben senin dergahından 40 senedir kaçmışım <laughs> diyor. Kendisini Allah'ın huzurunda böyle suçlu görüyor. Bu zat kendisini suçlu görüyor. Acaba ne, hangi ölçüyle, hangi teraziyle? Kime kıyasla? Onun için buradaki sözlerinde bir hata yok. Biz anlamaya çalışalım yani. Anlamaya çalışalım. Şey değişiyor. Mertebe değişiyor yani. Mertebe değişiyor. Şeyde, teknolojide tesviyeciler bilir. Şimdi bir parçayı tesviye edersin, kumpasla ölçersin, onda bir hata gösterir. Mikrometreyle ölçersin, %1 hata gösterir. Ondan sonra bir şey daha var. Onunla şey yaparsın, vay babu, ibre oynar, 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 honlama yaparlar. Honlama dedikleri şey, hassas, çok hassas bir şey. Onu vurdun mu yahu, halbuki kumpasla ölçmüşsün, onda bir hata yok. Zaten mikrometreyle ölçmüşsün, %1 de hata yok. Milimetrenin %1'i ha. Ondan sonra o honlama cihazını vurdun mu, daha git ki durdurasın. Oynar da oynar. Demek ki binde, 10 binde bir hatayı ölçüyor. Öyle de bir bağırıyor ki durduramıyorsun da daha. Onun için ölçüden ölçüye fark var. İhlastan ihlasa fark var. İhlastan ihlasa. Her bir santimetre küp sıvı aynı ağırlıkta değildir. Birinin özgül ağırlığı şudur, birinin budur. Civa şu kadar gram gelir, su bu kadar gram gelir. Bir santimetre küp. Özgül ağırlık. Onun şeyi, viskozitesi değişiktir. Evet. Buyur.
Hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız.
Onun kastettiği riya ne de bizim riyamız mıdır? Haşa 100.000 defa ya. Nasıl bir riya mertebesinden bahsediyor? Evet.
İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız.